Ekranlara gelen bu telefon gerçekten ilginç. Çünkü neredeyse iPhone Air kadar ince, ondan daha hafif ama aynı zamanda iPhone 17 Pro Max'ten daha büyük bataryası var. Farkındasınız muhtemelen. Telefon dünyasında incelik yarışı tekrar başladı. Ama nerede başladı? Premium segmentte başladı. iPhone Air ve Galaxy S25 Edge'in öncüsü olduğu bu segmente bence sürpriz yaparak katılan bu telefonun tek bir gayesi var aslında. Premium modellerin estetiğini alınabilir, ulaşılabilir fiyatla sunmak. Üstelik yerli üretim olan 5G destekli bir telefon bu. Tekno Spark Slim 5G'den bahsedeceğiz. Bayanlar ve baylar ben Erdoğan Özoğa. verdim zaten. Konumuz süper ince, süper hafif ve uygun fiyatlı olan Sparks'in 5G olacak. O zaman gelin detaylara geçelim. Ben bu telefonu epeydir kullanıyorum. Öyle ki bana geldiğinde henüz yerli üretimi başlamamıştı bile. Ancak şunu söyleyebilirim ki az önce bahsettiğim diğer telefonlarla kıyasladığım zaman kıyaslanamayacak kadar uygun fiyatlı bir model. Önemli. Çünkü genelde pahalı modellerde başlayan yeni tasarım özelliklerim bu kadar hızlı şekilde alt ürün gruplarına gelmezdi. Ama Tekno'nun yeni modeli uygun fiyata, premium estetik, süper ince gövde ve büyük pil gibi detaylarım aynı çatı altında bizlere sunuyor. Sevgili dostlar, bakın sadece 5.9 mm kalınlığa ve 156 gram ağırlığa sahip olan bu telefon iPhone Air'dan 0 0.3 milimetre. Galaxy S25 Edge'den ise 0.1 milimetre civarında daha kalın. Yani bir başka ifadeyle modern dünyanın, günümüz teknoloji dünyasının en ince telefonu değil belki. Ancak Tekno tarafı biz kavisli ekran kullanıyoruz dolayısıyla dünyanın en ince kavisli telefonu olmayı başarıyoruz diyor. Bu seviyede artık bu söylemler bence çok önemli değil, çok gerekli de değil. Çünkü gerçekten çok ince olan bir telefon bu. Üstelik 156 gramla diğerlerinden neredeyse 10 gram daha hafif. Ama aynı zamanda 5160 mAh kapasiteli bataryası ya, pilden taviz vermiyor. Bırakın iPhone Air ve Galaxy S25 Edge'den ki kıyaslama yapmam gerekirse iPhone Air'dan %64 daha büyük. Galaxy S25 Edge'den ise %32 daha büyük bataryaya sahip ultra büyük telefonlardan. Örneğin Galaxy S25 Ultra'dan da daha büyük pille geliyor aslında bir başka ifadeyle. Dolayısıyla süper ince ama aynı zamanda çok yetenekli bir telefon olduğunu söyleyebilirim. Konu pil performansı olduğu zaman. Tabii Air'e oturup doğru konuşalım. Bu telefonun sahip olduğu performans ve kamera özellikleri onlarla. Yani iPhone Air ve Galaxy S25 Edge'de aynı kalibrede değil. Çünkü Spark Silim 5K orta segmentte yer alıyor. Kendi fiyat seviyesinde muazzam muadili olmayan bir incelik sunuyor. Tabi bunu yaparken dayanımdan, dayanıklı olmaktan da taviz vermiyor. Ve akıllara gelen hımm evet daha ince ama acaba daha dayanıksız mı sorusundan Amerikan ordusunun dayanım testlerinden geçerek. IP64 seviyesinde suya ve toza karşı dayanım sunarak ve ekran koruması için güncel teknolojilerden biri olan Gorilla Glass 7 i teknolojisine adapte olarak cevap veriyor. Hatta ilginç bir detay cihazın arka kapağı hem havacılık hem de otomobil dünyasında yaygın olarak kullanılan fiber glass malzemeden yapılmış. Çok yüksek mekanik dayanıma sahip olan fiber darbelere karşı iyi bir direnç gösterir. Belki cam kadar estetik görünmüyor ama çok daha sağlam bir materyal olduğu için ince profilli telefonların yapısal dayanımını arttıran bir detay bu model üzerinde bence doğru bir karar. Dostlar süper ince telefon üretmek kolay değil. Çünkü içerideki bileşenlerin dağılımını yeniden yapmak, yüksek yoğunlukta yeni bir anakart tasarımına geçiş yapmak gerekiyor. Tecno Spark Slim 5G bal peteği prensibini baz alan altıgen formda yeni bir anakart, baskı devre kartı kullanıyor. Bu sayede RAM ve diğer bileşenler daha yakın dizilebildiği için alan kullanımı yani yani şasi içerisindeki bileşenlerin verimliliği %12 seviyesine arttırılmış durumda. Bakın bu telefon sadece eSIM desteği. Yani iPhone yer olduğu gibi fiziksel SIM desteği olmadan gelseydi belki bir tık daha ince de olabilirdi aslında. Ama geleneksel SIM kart desteğine yer veren ince telefonlardan bir tanesi olmuş bu. Bence geçiş süreci anlamında doğru bir karar çünkü eSIM giderek yaygınlaşıyor ama henüz tam anlamıyla ortak standartı dönüşünü söylemek de pek kolay değil açıkçası. Farklı renkleri olan Spark Slim 5G'nin bendeki versiyonu gök mavisi. Ancak beyaz ve siyah renk seçenekleri de sunuluyor. Tüm bunların yanında ilginç bazı özellikler de eklenmiş. Örneğin kamera platos. Evet eskiden kamera adası ama Apple'ın kazandırdığı bir jargon olarak artık oraya kamera platosu da demeye başladık. Oraya eklenen bir özellik var. Sempatik duran iki ayrı ışık. Farklı özellikler için bunları kullanabiliyorsunuz. Mesaj, arama ya da uygulama bildirimleri geldiği zaman değişik şekillerde yanıp sönerek sizlere bildirim verebiliyor. Yani uzun lafın kısası Spark 5G fiyatının üzerine tasarıma, şık bir estetiğe ve fonksiyonel bazı ilginç özelliklere sahip. Sanırım bu telefonun en güçlü yanı, en güçlü iddiası da burası. Estetik anlamda kendi fiyat segmentindeki mobilitesi en yüksek cihaz, ilginç bazı özelliklere sahip olan en ince cihaz olması. Buradan ekrana geçelim. 6.78 inç boyutunda kavisli amoled ekrana sahip olan telefon 2720x1220 piksel çözünürlük sunuyor. Yani bir başka ifadeyle Full HD'nin hissedilir şekilde üzerinde piksel yoğunluğu sunuyor. Ama bunu yaparken aynı zamanda 144 Hz yenileme hızına destek veriyor. Yani yine kendi fiyat segmentinde en hızlı ekrana sahip dostlar. Teorik olarak 1.5K çözünürlüğe denk gelen ekran aynı zamanda 1600 nit civarında parlaklıkla çalışıyor. Fiyatını duyduğumda bu özelliklere sahip bir telefon beklemiyordum. Ancak hem renk harcımı hem de açık hava kullanımında kullanıcısını yormayan bir deneyimi sahip oldu olduğunu söyleyebilirim büyük oranda. Evet kullandığı işlemci platformu güncel her oyunu 144 Hz yenileme hızından uygun şekilde çalışabilecek bir kalibrede değil. Zaten gayesi de bu değil bu telefonun. Ortaya çıkan sonuçlar itibariyle ekranı sunmuş olduğu ambiyans makul seviyede bence. Hani inceliğe yüklenip ekrandan kısmışlar diyebileceğim bir darboğaz yaşamadım. Ayarlar kısmından ekranı belli oranda özelleştirebiliyorsunuz. Renk profilleri iyi, video izleme keyfi de bence dozunda sayılır. Sanırım teknik olarak ekranın en vurucu özelliği çözünürlük ve yenileme hızı. Çünkü az önce de ifade ettiğim üzere 144 Hz bir telefon dünyasında yaygın olarak kullanılan bir yenileme değil. Çoğunlukla 120 Hz görüyoruz. Bazı oyun telefonlarında 144 Hz, çok az bazı modellerin 165 Hz olduğunu biliyoruz ama bu telefon muazzam bir inceliği, ekran konusunda hızlı bir bileşenle entegre etmeyi başarmış gibi görünüyor. Yani bu açıdan bakarsak hakkında vermek gerekiyor diye düşünüyorum. İyi bir ekranı var, hızlı bir ekranı var. Tekno Spark Slim 5G'nin. İşlemciyle devam edelim fiyat performans odaklı bir telefon olarak Spark Slim 5G Mediatek platformunu kullanıyor ve Dimensity 6400'den güç alıyor. 8 çekirdekli olan işlemcide yüksek performans için 2500 MHz'de çalışan 2 tane Cortex A76, verimlilik ve uzun pil ömrü için ise 2000 MHz'de çalışan 6 tane Cortex A55 çekirdeği bulunuyor. Grafik tarafında ise ARM'ın çift çekirdekli Mali G57 grafik birimi yer alıyor. 6 nanometre üretim sürecine sahip olan işlemci Low Power DDR4 X bellek ve UFS 2.2 tipi depolama teknolojisiyle çalışıyor. Yani bir başka ifadeyle aslında da Spark 5G'nin fiyat segmenti için geliştirilen bir platform olduğunu söylemek yanlış olmayacaktır. Yüksek performans ve oyun odaklı yeteneklerden ziyade daha çok günlük kullanıma yoğunlaşan bir işlemci bu. Eğer eski nesil bir cihazdan geçiyorsanız genel performansı makul gelecektir. Ancak kısmen güncel bir cihazdan daha ince olduğu için Spark 5G'ye geçmeyi planlıyorsanız performans konusunda çok ince beklentilere girmemek gerekiyor. Çünkü dediğim gibi bu fiyat performans odaklı bir telefon olup ağırlığı tasarıma veriyor. Bu telefon tabii ki bu işlemciyle pek çok şeyi rahatça yapabiliyor. Pek çok oyunun altına kalkabiliyor ama yüksek performans, oyun odaklı yüksek performansı da bu cihazdan, bu işlemci platformundan beklememek gerekiyor. Bir miktar haksızlık olur. Yaptığım testlerde pek çok oyun aslında makul performansla gösterdi. Göstermedi diyemem. Ama dediğim gibi grafik yoğunluğu yüksek en yeni oyunlarda örneğin mesela Genshin Impact ve benzer oyunlar için aynı performans seviyesini beklememek gerekiyor. Zira otur oyunlar üst segment cihazları bile zorlayabiliyor. Arayüz seviyesinde iyi çalışan ve günlük kullanım simülasyonlarında iyi bir performansla imza atan telefonda Teknorm termal verimliliği arttırmak için özel bir soğutma sistemi kullanmış. Buhar odası yani Vapor Chamber mantığı baz alan ve yaklaşık 25 mm karelik alanı kaplayan soğutma içerisinde ısı iletkenliğini daha iyi yapabilmek adına aynı zamanda grafik materyal kullanılmış. Zaten süper yüksek performanslı bir işlemci olmadığı için termal toleransı nispeten makul bir platformdu. Şimdi soğutma desteğiyle birlikte anladığım kadarıyla Tekno mümkün olan en iyi performansı mümkün olan en uzun süreler boyunca kullanılmasını arzu etmiş bu telefon içerisinde. Şık bir telefon olsun ama aynı zamanda makul çalışsın diyenler için hemen hemen o kalibrede de bir deneyimi var bu telefonun. Ama ama elbette hem ince hem de çok güçlü oyun performansı istiyorsanız o zaman kesenin ağzını açmanız gerekecek dostlar. 128 GB ve 256 GB depolama kapasitesiyle gelen telefon sanal RAM arttırma özelliği de sahip. Yani teorik olarak 16 GB'a kadar RAM varmış gibi kullandırabiliyorsunuz. 50 megapiksel çözünürlüğündeki ana kamera hiç fena sayılmaz. Bu segment bir cihaz için hem düşük ışık hem de iyi ışık koşullarında makul sonuçlar verdiğini söyleyebilirim. Detay keskinliği, renk, kontrast ve saturasyon gün ışığı altında başarılı. Gece ya da düşük ışık koşullarında ise evet görüntü işleme ve yumuşak bazı detaylar kendisini belli başlıyor. Yani yani bir başka ifadeyle toplam deneyim olarak çok büyük bir beklentiniz olmadığı sürece özellikle sosyal medya deneyimi ve anı ölümsüzleştirmek, arşivlemek açısından yeterli gelir kanaatindeyim pek çok kullanıcı için. Bu fiyat seviyesinde kamera performansı daha iyi olan çoklu kamera sistemiyle gelen geleneksel modeller bulmak da mümkün. Ancak süper ince profil yapıya sahip tek seçenek olduğu için kararınızı verirken bunları dikkat almanız gerekiyor. Yani ince bir telefon istiyorsanız ya da ikinci telefonun estetik anlamda çok ince olmasını planlıyorsanız Spark 5K'nin bu fiyat seviyesinde bir rakibi bulunmuyor. Dediğim gibi konu tasarım estetik ve incelik yarışı olduğu zaman. Kameranın video kayıt performansına gelindiği zamansa 4K kayıt özelliği yok. Bence olması gerekirdi mesela. Cihaz tüm kameralarında yani hem arka hem de ön kamera sisteminde 2K video kaydı yapabiliyor hem stabilizasyon konusunda hem de bir takım ek özelliklerle kamera deneyimini zenginleştirebiliyor. Gökyüzü değiştirmeye kadar çok sayıda özellik var çünkü bu sistem içerisinde. Gelişmesi gereken bir detay olarak kamera arayüzünde sekmeler, modlar arasında geçiş bana bir miktar yavaş geldi belki orası hızlandırılabilir sonraki güncellemelerde. Ön kamera da yeterli. 13 megapiksel ön kamera tatminkar sonuçlar veriyor. Portre modunda özne ve plan planı ayırırken çoğu zaman başarılı işlerimizi imza atabiliyor. Genel deneyim itibariyle ortaya çıkan sonuçlar itibariyle sınıf için yeterli bir ön kameraya sahip olduğunu söylemek zannedersem yanlış olmayacaktır. Gelelim yazılım kısmına. Android 15 tabanlı HiOS arayüzüyle çalışan telefon iki büyük güncellemeyi garanti ediyor. Yani bir başka ifadeyle Android 16 ve Android 17'yi almasını bekleyebilir. Aynı zamanda belli aralıklarla güvenlik güncellemeleri de alan bir telefon bu cihaz. HiOS arayüzü hakkında pek çok şey söyleyebiliriz. Benim en sevdiğim detay çok sayıda özelliği ve kişiselleştirme seçeneğine sahip olmasına rağmen cihazın üzerinde hantalık yaratacak kadar büyük bir yük oluşturmaması. Ancak bu jenerasyonda daha önemli olan konu yapay zeka yetenekleri. Cihazda Türkçe anlayan bir asistan var adı Elda ve çeşitli görevleri ona yaptırabiliyor. Diyorsunuz. Ancak onun da ötesinde Tekno AI sayısız yapay zeka özelliği içeriyor. Hatta dürüst olmam gerekir, adını koymam gerekirse bu fiyat seviyesinde bu kadar çok yapay zeka özelliğine sahip olan, bu denli geniş AI fonksiyonlarının beraberinde getiren bir başka model daha bulunmuyor desem belki de yanlış olmayacaktır. Yapay zeka destekli ikinci nesil silgiyle fotoğraflarda istenmeyen şeyleri kaldırabilir, düşük çözünürlük ya da dar bir fotoğrafı genişletebilir, yapay zeka destekli geliştirme özelliğiyle fotoğraflara estetik dokunuşlar yapabilir, otomatik metinler oluşturabilir, metin özeti çıkartabilir, mail yazdırabilir, 130. 36 dilde metin çevirisi yapabilir, 44 dilde sesli çeviri, tercüme yaptırabilir. Aynı zamanda ki bunu yaptırdığınız zaman dil bariyerleri ortadan kalkarak iş geliştirme anlamında da gününüze yardımcı olmasını sağlayabilirsiniz. Ve elbette Circle Search gibi özelliklerle ekrandaki bir nesne obje ya da bilgi hakkında daha fazla veriye ulaşabilirsiniz olsa. Spark Slim 5G'nin bu fiyat seviyesinde başka telefonlarda olmayan bir başka önemli özelliği ise batarya bypass kabiliyeti. Bazı telefonlarda var ama özellikle bu fiyat bandında her telefonda olmayan bir yetenek bu. Ne anlama geliyor derseniz eğer bu özellik sayesinde Spark Slim 5G Oyun oynarken mesela telefon prize bağlıysa bataryayı devre dışı bırakarak doğrudan prizden gelen güçle çalışıyor. Yani bir başka ifadeyle bunu daha bir şekilde tercüme etmem gerekirse prize bağlıken oyun oynadığınız durumlarda bataryayı devre dışı bıraktığı için batarya ısınmıyor. Dolayısıyla telefon daha az ısınıyor. Batarya ısınmadığı için bataryanın şarj döngüsü ve pil sağlığı da korunmuş oluyor belli oranda. Heh, pil demişken bir başka konu daha var. Tecno Spark Slim 5G 5160 mAh kapasiteli bataryası için 2000 döngüyü garanti ediyor. Bu sektör standartının üzerinde bir ortalama. %80'in altında verimliğe düşmeyeceğini söylüyor 2000 döngü içerisinde. Bu arada 45 wattlık adaptörle 1 saat civarında sürede şarj olabilen telefon aynı zamanda 10 watt kablo ters şarj özelliğine sahip. Yani iki ucu tipçi olan bir kabloyu kullanarak Spark Slim 5 üzerinden eğer bu telefon ikinci telefon olsa, ana telefonunuzda ihtiyaç halinde onun bataryası üzerine şarj edip doldurup kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Pil süresinden bahsetmem gerekirse şunu söyleyebilirim ki 5160 mAh kapasiteli bataryası ile süper ince profil telefonlar arasında en büyük pile sahip olan cihaz. Bu zaten deneyimi de etki ediyor çünkü pil performansı konusunda kendisinden daha pahalı, daha kalın, daha büyük kimi cihazlardan daha iyi sonuçlar verebiliyor. PC pil testinde 17 saatin üzerine skor almayı başardım ki bu oldukça iyi bir değer. Zaten ekran açık kalma süresine bakıldığı zaman da 7-8 saatleri görebiliyorsunuz ki bunu yine daha basit indirgemek gerekirse bir gün çıkarma konusunda pek çok kullanım şeklinde zorlanmayan bir telefon. Evet oyunlarda sınırlar zorlanırsa belki hikaye bir miktar daha değişebilir ama gerçekten inceliğini ince dikkate aldığımız zaman pil başarımı, pil performansı güzel olan telefonlardan biri olduğunu söyleyebilirim. Üstelik 6 nanometre üretim sürecine sahip olan bir platforma sahip ama yine de ortaya çıkan toplam paket itibariyle pil performansı gerçekten bir gün çıkarma konusunda kullanıcısını üzmüyor. Yüksek ekran açık kalma süreleriyle birlikte elbette. E diğer detaylardan bahsetmeden de olmaz. Örneğin bu telefonun ekran altı parmak izi sensörü hiç fena sayılmaz. Premium telefon kalibresinde olmasa da ikinci defa parmağınızı okutma ihtiyacını genelde yaşamıyorsunuz. Yüksek fiyatlı modellerle kıyaslandığı zaman ne fark var derseniz eğer sensörün okuma hızı bir tık şöyle 0.2-0.3 saniye daha yavaş gibi ama çoğunlukla işlevini görevinde yerine getiriyor aslında. Telefonla görüşme ya da uygulama üzerinden sesli görüşme esnasındaki görüşme kalitesi iyi. Şebeke bağlantısı da makul. Sinyalsiz bir ortamdan, bir metrodan ya da asansörden çıktıktan sonra şebekeye hızı anlamında da beklentilerimi karşıladım. Dediğim gibi sesli görüşme anlamında iyi bir performans ortaya koyuyor ki burada bir detay var. Gürültülü ortamlarda telefon görüşmesi yapmak isterseniz telefon görüşmesi geldiği yapay zeka destekli gürültü azaltma fonksiyonunu da devreye sokabiliyor. Ha konser demişken cihazın sahip olduğu hoparlör kalitesi de iş görür mü? Belli koşullarda görebilir ama hoparlör performansı için öyle çok büyük beklentileri bence girmemeniz gerekiyor. Ben ağırlıklı olarak bu telefonu test ederken ve günlük hayatımda kullanırken genellikle tam kablosuz bir kulaklıkla kullandım. Bunda bir bilgi notu olarak ekleyebilirim dostlarım. GPS, Wi-Fi ve Bluetooth bağlantılarında ise bir problem yaşamadım. Rahatsızlık veren sıra dışı bir ısınma ya da kulaklığımı bağlarken zorlama veya bağlantı kopması gibi durumlar açıkçası önüme çıkmadı. Bundan net bir şekilde söyleyeyim. Peki tüm bunlar ne anlama geliyor? Telefon dünyasında incelik furyası, inceltme yarışı yeniden başlamış durumda. Apple ve Samsung'dan gelen ilk modeller premium segmentti. Dolayısıyla pahalıydı. Ancak sürpriz bir şekilde, belki de kimsenin beklemediği bir şekilde bu yarış orta segmenti indiren marka Tekno oldu. Ve gerçekten Sparks'in 5G modeliyle bence sürpriz yapmayı başardı. Modeline göre yani RAM ve depolama kapasitesine bağlı olarak bu videoyu çektim gün itibariyle 20-25 bin TL bandında modeldi Spaxlin 5G Türkiye fiyatları olarak. Eğer amacınız uygun fiyatlı süper ince bir telefon almak kolay taşınan ince ama aynı zamanda günlük işlerde makul yapay zeka kullanan başarılı bir yani paket olarak bakıldığında hemen her ihtiyaca belli oran cevap verebilen ama dediğim gibi önceliği süper ince, şık ve mobiliteyi ön plana çıkartan ve belki de o anlamdaki fiyat-performansıyla dikkat çeken bir telefonsa yani yapay zeka merkezi ve gerçekten erişilebilecek bir fiyatlı bir modele sahip olmaksa Techno Spark Slim 5G gerçekten kendi fiyat segmentinde şu an incelik anlamında bakın altını çiziyorum. incelik ve inceliğin estetiği anlamında rakibi olmayan bir model. Dolayısıyla bakmanızı tavsiye ederim. Bakmanızı öneririm açıkçası. Çünkü dediğim gibi şu an bu inceliklik telefonlar premium modeller ve en az 50-55 bin liralardan başlıyor. iPhone ya da 100 bin liralara kadar gidiyor ama Techno Spark Slim 5G onların çok çok altında bir fiyatlandırmayla geliyor. Amacınız incelikse bu telefonda göz atmanızı öneriyorum dostlar. Evet her videonun sonunda olduğu gibi sizlerin desteği gerçekten çok o kıymetli dostlarım videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, hype özelliği aktifseler hype'lamayı ve sosyal medyada Twitter, Instagram ve TikTok'ta Erdoğuz'da ya da FX57 yazarak bana ulaşmayı unutmayın. Eğer değilseniz kanalıma abone olarak bana elbette destekle de verebilirsiniz. İyi ki varsınız dostlar. Vaktinize sağlık. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere de. Hoşçakalın.